Tapu işlemleri sırasında bir yanlışlık olduğunu iddia ediyor, arazilerin iki B statüsünde kendilerine satılmasını istiyorlar. Burası Erzurum'un Oltu ilçesine bağlı Ayvalı Mahallesi mezrası.
Elektriğimiz yok yüzyıllardır. Hiçbir ürünümüzden faydalanamıyoruz.
Yolumuz da bizim değil.
Yağımız, peynirimiz hep zayiat oluyor. Buzdolabı yok.
Bize en iki tapumuzu versinler, sonra da elektriğimizi versinler.
Tapu yok diye elektrik vermiyorlar. Biz burada sağdığımız sütümüzü, yapacağımız peynirimizi yarısı çöpe gidiyor. Çünkü elektrik olmadığı için.
Mezradaki çiftçiler bin dokuz yüz doksan iki yılında tapu kadastro işlemleri sırasında mezralının orman olarak gösterildiğini söylüyorlar.
Dedelerimizden kalan mezramızda üretim yapmak üzereyiz. Ekim yerlerimiz, hayvanlarımız, büyükbaş, küçükbaş hayvanlarımızın tamamı burada. Bize burada orman arazisi yapmışlar doksan ikideki yapılan tapulamada. Şimdi burayı da bizim elimizden almak istiyorlar.
Tapu kadastro kayıtlarındaki yanlışlığın giderilmesini isteyen vatandaşlar arazilerin iki B statüsünde kendilerine satışını talep ediyor.
Bize bunu çok görmesinler ve bize burayı iki B arazisi olarak bize satsınlar. Biz kendi yerlerimizi yine iki B arazisi olarak alalım ve biz burada üretim yapmaya devam edelim.
Tapu olmadığı için elektrikleri de yok. Bu yüzden çiftçiler kendi ürünlerinin yarısını çöpe atmak zorunda kalıyor.
Ben altmış iki yaşındayım. Geldim ben elektrik isterim. Ürünlerimizin çoğusu boşa gidiyor. Çöpe gidiyor, atıyoruz, zayiat olur. Biz tapu istiyoruz. Önce ondan sonra ışık istiyoruz.
Elektrik istiyoruz.
Elektriğimiz olacak, elektriğimiz olacak.
Buzdolabı olsun.
Biz de bu yaylayı bırakamazız. Benim bir yedi tane çocuğum var, yirmi tane torunum var. Ne yiyecek, ne içecek?
E, çok ineklerimiz var, sağamıyoruz yarısını. Çünkü elektrik yok ki makineyi buraya getirek. Köyde sağıyoruz, buraya getiremiyoruz.
Biz tapumuzu istiyoruz, biz elektriğimizi istiyoruz. Benim on tane ineğim var, ben üç tanesini sağabiliyorum. Sağamazsa hepsini sağsam çöpe gidiyor.
Ürünlerini değerlendirebilmek ve üretimlerini sürdürebilmek adına arazilerin tapu satış işlemlerinin hızlandırılmasını ve mezralarına elektrik bağlanmasını istiyorlar.
En ağır şeker hastası.